Bekleyenlere her zaman olduğu gibi teşekkür ederim. İstanbulspor Fenerbahçe karşılaşmasının sonrasında sizlerle birlikteyim. İstanbul'dan yapıyorum bu canlı yayını. Tabii ki Fenerbahçe kolay bir galibiyet elde etti. Özellikle ilk yarıda fişi çekti. Sonrasında da kendine rolantiyi aldı. Bir bunun altını çizelim. Fenerbahçe çok kolay kazandı. Bu kolay galibiyet karşısında tabii ki 3 puan yazılacak. Ligde her karşılaşma önemli. İstanbulspor her ne kadar Fenerbahçe'nin ayarında bir takım olmasa da alınan puanın değeri önemli. Fenerbahçe şimdi 3 puan farkla liderlik koltuğuna oturdu ve Galatasaray'ın Konyaspor'la oynayacağı karşılaşmanın sonucunu beklemeye başladı. Galatasaray'da çok önemli eksikler var. Icardi, Torreira ve Sacha Boey ki özellikle Sacha Boey ve Torreira Icardi ile birlikte hemen her dakika oynayan isimlerdi Galatasaray'da. Bakalım Konyaspor karşısında Okan Buruk nasıl bir 11 tercih edecek ve Galatasaray şu an için 3 puan arkasında olduğu Fenerbahçe'yi yeni yakalayabilecek mi? İstanbulspor Fenerbahçe karşılaşmasına dönecek olursak arkadaşlar, bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence Fenerbahçe'ye kalitesi yetti. Fenerbahçe İstanbulspor'un çok üzerinde bir kaliteye sahip zaten. Bugüne kadar çok tartışma konusu olmuştu Cengiz Ünder. Cengiz Ünder bir gol attı. Perdeyi bir golle of of of. Hani o geyik muhabbeti var ya, bonservisi 30 milyon avro oldu o golle. Arjen Robben. Eğer içinizde Arjen Robben'i tanımayan varsa lütfen bir arama motoruna yazsın Arjen Robben. Onun nasıl goller attığını bir izlesin. Cengiz muhtemelen çok izledi Arjen Robben'i. Ya da yetenekleri Allah vergisi birbirine çok benziyor. Cengiz sağ taraftan topu aldı, içeri bir çekti, bir kere daha çekti, şut açısını yakaladı, vurdu ve belki de sezonun en güzel gollerinden bir tanesini attı. Sezonun en güzel gollerinden bir tanesini attı ifadesi daha doğru. Belki de kaldırdım oradan. Ama önemli olan şey şu. Şimdi sezon sonunda yılın en güzel golü seçilecek ya. İşte Cengiz Ünder o yarışmaya kelimenin tam anlamıyla bir başyapıtla katılıyor. 1-0 kazandı. Bakın bu karşılaşmayı oyun üzerinden falan eleştirmek ya da oyun üzerinden okumak, Fenerbahçe'ye oyun üzerinden övgüler dizmek falan bana çok doğru gelmiyor. Şöyle bir kez daha altını çizmekte fayda var. Bu galibiyete sevinecek misin? Sabaha kadar sevineceksin.
Cengiz'in performansına sevinecek misin? Ayağa kalkıp alkışlayacaksın. Ama böylesine karşılaşmalarda önüne çıkan bazı soru işaretlerine de cevap arayacaksın. Fenerbahçe'nin önüne bu karşılaşma soru işaretleri çıkardı. Ama önce güzelliklerden bahsedelim. Nedir güzelliklerin birincisi? Tabii ki Cengiz Ünder. O kadar altında kalmıştı ki şu bonservis bedelinin. Cengiz Ünder bu karşılaşmada bir anlamda kariyer maçını oynadı. Daha ilk karşılaşmanın ilk devresinde 4 gol birden attı ve omuzlara alınmayı hak etti. Öyle bir performans. İrfan Can, biraz şakayla karışık söylüyorum. İrfan Can oyunu seyrettiyse demiştir: Ben bu Cengiz'den formayı nasıl alacağım? Ha, size söyleyeyim. Haftaki, yani önümüzdeki lig maçında o forma Cengiz'de. Çünkü ben şuna inanıyorum. İsmail Kartal forma adaletini bilen bir teknik direktör. Cengiz böyle bir performans gösterdikten sonra onun üzerinden formayı nasıl alacaksın? Cengiz'i alkışlıyorum. Ayağa kalkarak alkışlıyorum. Fakat mesela şunu da söylemeliyim bu kadar güzel cümleden sonra. Özellikle o Fenerbahçe'nin yağmur gibi gelen golleri öncesinde Fenerbahçe'nin savunması böyle savunma olmaz dedirtti. Onun için söylüyorum. İstanbulspor biraz daha kaliteli ayaklara sahip bir takım olmuş olsaydı Fenerbahçe bu kadar kolay galibiyete ulaşamazdı. Nasıl oldu bu? Şöyle oldu. İlk yarıda bir kere Mert Müldür maç kondisyonunu yitirmiş. Maç temposunu da yitirmiş. Çok normal. Gerçi önündeki Cengiz'le uyumu son derece iyiydi. Biraz daha Mert defansif kaldı. O nedenle biraz daha özgür oynayabildi Cengiz Ünder ama şunu da unutmamak lazım. Tekrar söylüyorum. Fenerbahçe'nin başına çok dert açabilecek bir takım değildi İstanbulspor. Hani bazı maçlar vardır. Seyirciyken de hissedersiniz, oynarken de hissedersiniz. Ben bu takımı yenerim. Ben bu rakibimi yenerim. Ben bu rakibimi geçerim. Ben bunu geride bırakırım. Fenerbahçe için de böyleydi. İstanbulspor karşısında puan kaybedileceği akılların köşesinden bile geçmiyordu. Bak, bu rahatlık insanın başına bela olabilir. Dert çıkartabilir. Dert olmadı Fenerbahçe'ye. Fakat yine de bazı notlarım var. Dediğim gibi Serdar Aziz, Oosterwolde, sağ tarafta Mert Müldür, sol tarafta Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu belki en durgun maçını oynadı. Tekrar söylüyorum, o Fenerbahçe'nin gollerinin yağmur gibi geldiği o 40. dakikaya kadar. Orta saha biraz daha sağlam duruyordu belki ama ben orta sahada Fred'i aradım. Ben Fred'in olmadığı her karşılaşmada Fenerbahçe'ye şöyle bir baktığım zaman Fred'i arıyorum arkadaş. Neden Fred'i arıyorum? Çünkü Fred oynadığı zaman onun bir kelebek etkisi var. Fred'in bir kelebek etkisi var. Çünkü o oynadığı zaman Tadic de farklılaşıyor. Szymański de başka oynuyor. Dzeko da başka oynuyor. Şimdi bak mesela bu maça. Dzeko, Tadic, İşlerini yaptı mı Crespo ile İsmail? Kesinlikle yaptılar ama bu akşam Fenerbahçe'nin kalitesi yetti. Cengiz Ünder'in tek başına Cengiz Ünder yetti. 5-1 ama zaten ilk yarıdan koparmıştı karşılaşmayı Fenerbahçe. Şimdi Cengiz Ünder de Taner Gülleri'den sonra, ki o bir Kocaeli Spor efsanesidir. 4 üzeri gol atan 2009'dan sonra ilk Türk futbolcu olmuş ilk yarıda Cengiz Ünder. Tebrikler. Fakat Cengiz için de bu kadar güzel şeyler söyledim şimdi. Arjen Robben'e benzettim. Attığı özellikle ilk golün muazzam olduğunu söyledim. İşte çok mücadele etmesinin ona hatalı bir hatasından sonra yeni gol sonrasında o hatayı telafi etme şansını verdiğini de söyledim. Ki İstanbulspor'un 2-1 mağlup duruma düştüğü gol, yani futbolun şanssız yanı vardır ya, bu şanssız yanı böyle bir şey olamaz. Yani ayaklarındaki topu gol olarak kalelerinde gördüler. İzleyin bakın, anlatamıyorum. Yani öyle bir üçgen var orada. Üçgen İstanbulsporlardan oluşuyor. Burada sağ bek, kaleci, stoper paslaşıyorlar birbirleriyle, hop araya Cengiz giriyor ve ona çarpan top da gol oluyor. Böyle ondan sonra zaten Cengiz, Dzeko muazzam oldu. Cengiz Ünder ve Edin Dzeko'nun golleriyle rahat kazanmayı bildi Fenerbahçe. Tekrar bir vurgulamada bulunmak isterim ki mesela ben Batshuayi oyuna girdikten sonra, Emre Mor oyuna girdikten sonra onlardan biraz daha yüksek performans beklerdim. Çünkü onlar böyle gözlerini açmış forma bekliyorlar. O forma bana gelse de bir daha çıkarmasam, ama böyle futbolla olmaz. Yani böyle futbolla ne Batshuayi bu takımın 11'ini zorlar. Bu kadar kötüyken Dzeko ondan formayı alabilir. Ne de Emre Mor o sağ tarafta ne İrfan Can'ı ne de şeyi kesebilir. Cengiz Ünder'i kesebilir. Ama belki Emre Mor Karagümrük istemiş onu. Hatta Miha Zajc'la birlikte bakarsınız bir transfer söz konusu olur. Çünkü Karagümrük'te bir farklı olmuştu. Emre Mor'un bu takıma 11'e girebilmesi zor. Çok yönlü bir futbolcu değil. Onu sağ önden başka bir yerde oynatamıyorsun mesela. Birazcık da o sıkıntısı var. İrfan Can daha farklı. İrfan Can'ı orta sahada da gizde de oynatabiliyorsun mesela. Yani İrfan Can Cengiz yapabiliyorsun ama Emre Mor Cengiz olmaz. Cengiz Emre Mor olmaz. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Joshua King oyuna girdi. Bartu Elmas oyuna girdi Crespo'nun yerine ama onun için fikir sahibi olabilecek süre almadı. Ama zaten İsmail Kartal bir havayı koklasın diye onu göndermiştir içeri. Sonuçta Fenerbahçe için söylenebilecek çok fazla bir şey yok. Zaten notları aldım ama dediğim gibi bazı karşılaşmalar ders çıkartır. Fenerbahçe'nin bu karşılaşmadan çıkaracağı derslerden bir tanesi de şu. Takımın penaltıcısı Tadic mi olmalı?
Bu karşılaşmada da penaltı kazandı Fenerbahçe. Tadic gole çeviremedi. 11'de 7. 4 penaltı kaçırmış Tadic. Şimdi bu 5-1'lik bir İstanbulspor karşılaşmasında pek sorun gibi gözükmez. Fakat genetik kodlara yazılır. Yani Tadic'in de üzerine farkında olmadan bilinçaltına işlenir bu. 4 penaltı kaçırması. Bu nedenle İsmail Kartal'ın böyle en azından bir periyotluk bir penaltıcısını değiştirir mi değiştirmez mi diye aklımdan geçiyor doğrusunu isterseniz. Bilmiyorum, belki de sizlerin de aklından geçiyordu. Fenerbahçe'nin penaltıcısı Tadic olarak mı kalmalı? İstanbulspor iddiasını ortaya koymaktan uzaklaşmış bir takım. Nedir iddia? İddia şu: ben bu ligin orta sıralarında yer alacağım. Ben bu ligin üst sıralarında yer alıp Avrupa kupalarını kovalayacağım. Ben düşmek için mücadele edeceğim. Evet, İstanbulspor düşmemek için mücadele eden bir takım ama o mücadelede çok geride kaldı. Mesela bugün Galatasaray karşılaşması öncesinde Konyaspor'un 18 puanı var ve düşme bölgesinden bir adım yukarıda. 5 puanda. Yani 2 galibiyet 2 beraberliği var da İstanbulspor'un 3 puanı gitti. Biliyorsunuz Fener bir şeyden çekilince, maçtan çekilince 3 puan gitti, 5 puandalar. Ne oldu? 8, 11, 14, 17. 4 galibiyet, 1 beraberlik kadar uzak düşme potasından çıkmaya İstanbulspor. Bu kadar iddiasından vazgeçmiş bir takım. Fenerbahçe'nin böyle bir İstanbulspor karşısında elini kolunu sallayarak kazanacağı belliydi. İstanbulspor bir sürpriz yapabilirdi oyun olarak. O sürprizi de yapmadı, yapamadı. Yapamaz. Çok zor. Çünkü tribünlere de bırakmışsın zaten Fenerbahçe'ye. Belki İstanbulspor küçük stad, kendi stadında oynamış olsaydı bir ihtimal daha zorlayabilirdi. Bak, zorlayabilirdi diyorum ama Fenerbahçe'nin kalitesi yine yeterdi. Bu maçta da öyle. Hani evet arkadaşım, yani bu böyledir. İstanbulspor zayıf bir ekip. Daha da zayıfladı. En son kalecisini de göndermişlerdi mesela. Zayıf bir ekip. Zayıf bir ekibe karşı şampiyonluk mücadelesi yapan bir takım elini kolunu rahat rahat sallayarak kazanır. Önemli olan bunun tadını çıkartmak. Fakat oyun olarak vay uçtuk kaçtık dememek. Zaten Fenerbahçe'nin de oyuna böyle bakacağını zannetmiyorum.
Bu galibiyete sevineceksin elbet ama skor üzerinden oyunu okumayacaksın arkadaş. Yazdıklarınıza bakıyorum ve ondan sonra da yavaş yavaş Galatasaray Konyaspor maçı için hazırlıklarımı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Tabii çok alışık değilsiniz benim hemen karşılaşmalar sonrasında böyle canlı yayınlar yapmama. O yüzden de çok fazla izleyici belki yok. Zaten herkes yayında şu anda. Ama biz hafta içi her akşam saatler 23'ü gösterdiğinde buluşmayı ihmal etmiyoruz. Son zamanlarda inanılmaz arttı izleyici sayısı. Bundan dolayı da size sonsuz teşekkür ederim. Suat'a göre Tadic kötü futbolu bir de penaltı kaçırarak süsledi. Bu boş vermişliğe anlam veremiyor. Siz eğer bunu bir boş vermişlik olarak görüyorsanız ve bir anlam yüklüyorsanız yazar mısınız lütfen? Eray burada, Eray Yılmaz. Bu kolay galibiyeti arada bir denk gelen kolay galibiyetlerden bana göre istikrarlı bir oyun gücüyle alınan galibiyet olduğunu düşünmüyorum diyor. Bu maçtan sonra sorgulayacak çok şeyi var Fenerbahçe'nin. Çok fazla pozisyon verildi. Devre arasındaki yayında da buna dikkat çekmiştim ama ondan sonra zaten kolu kanadı kırıldı İstanbulspor'un. Durum 4-1 olduktan sonra ne yapsın İstanbulspor? İşte girdi 1-2 cıldız atak. Onda da kolaylıkla savuşturabildi Fener. Ama zaten Fenerbahçe'yi bu kadrolarından eleştirmek doğru değil. Şimdi düşünsene bak mesela Mert Müldür, Ferdi, Serdar Oosterwolde. Serdar Oosterwolde. Serdar Oosterwolde. Şeye bak. Stoper tandemine bak. Bir stopere ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Net, şart, kesin. Eğer tabii şampiyonluk mücadelesinde riske girmek istemiyorsa. Yoksa Becao, Djiku hiç problem olmazsa sezon sonuna kadar götürürler. Ama mesela sakat olan Serdar'a ne kadar güvenebilirsin? Kanat bekten devşirme Oosterwolde'ye ne kadar güvenebilirsin? Samet zaten gidecek, kalsa ne kadar güvenebilirsin? Bir sağlam savunmacıya, stopere ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Cengiz formunu buldu mu acaba? Tek maç üzerinden değerlendirmek gerekirse şöyle Fethi Çakmak şimdi iki karşılaşmadır gol atıyor Cengiz. Fakat ben yine de periyot periyot değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Mesela İrfan Can'a kariyer sezonu oynuyor demek için bir 8-10 maç bekledim. Cengiz'e de öyle. Bu akşam muazzam oynadı. Bu akşam Cengiz yetti ya. Tek başına bir takımdı Cengiz. Tek başına Fenerbahçe'ydi Cengiz. Oynadı, oynattı, attı, devirdi ya. Yıktı geçti. Kasırga gibiydi.
İstikrarı olacak mı? Onu bekleyeceğiz. Periyot olarak bekleyeceğiz. 5 maç bir bakalım. Ama önümüzdeki maç 11'de Cengiz var mı? Bence var. Fenerbahçe'nin önemli eksiği Fred. Tekrar söylüyorum. Fred olmadığı zaman başka taraflara da yansıyor onun yokluğu. Bence. Süreklilik önemli. Cengiz devam edecektir. Gürkan Alço'nun görüşü böyle. Eray Yılmaz güzel bir benzetme yapmış. Ben dedim ya hani bir başyapıtla katılıyor Cengiz yılın golü yarışmasına. O diyor ki Onuachu'nun üstüne çıkan pek olmaz diyor ama olsun. Güzelin yanına bir güzel daha var. Tebrik ederim. Halil İbrahim burada. Galatasaray'ın ciddi eksikleri var. Forvet'te Halil'le başlıyor. Ben daha henüz kadroyu görmedim arkadaşlar. Konya'nın tutumu belirleyici olacaktır. Klasik ürkek Anadolu deplasman takımı gibi oynarsa çok zorlanır. Cesur olurlarsa sorun çıkarabilirler. Cengiz'le İrfan arasındaki sağlıklı rekabet milli takıma yansıyacaktır. Umarız böyle devam eder. Böyle bir ifade var Halil İbrahim Kurt'tan. 15 milyon verdiğiniz adamdan tek bir maçı veya tek bir derbiyi değil size sezonu getirmesini istersiniz. Bundan sonra Cengiz'in istikrarı önemli olacak. Fred'in oynamadığı her karşılaşmada Fenerbahçe bariz olarak oyun üstünlüğünü alamıyor. Eray Yılmaz'ın yorumları bunlar. Böyle katkılar verdiğiniz için sonsuz teşekkür ederim. İşte ben yayınlarımda kaç kişi izlerse izlesin böyle futbola kalite katan, futbolu bakış verip ortaya fikrini koyan takipçilerimi çok seviyorum. Eksik olmayın, var olun. Çok teşekkürler. Suat şunu sormuş. Zeminle ilgili bir görüşüm var mı? Fenerbahçeli oyuncular çok kayıp düştü. Yoksa basit bir yorgunluk emaresi midir bu? Şöyle Suat Güler, iki faktör var. Birinci faktör tabii bugün İstanbul'da çok yağmur yağdı. Çok ciddi anlamda yağmur yağdı. Yani böyle sıçana döndüm ben de <laughs> dışarıdaydım. 5 dakika dışarıda kaldım. Sıçan gibi oldum baştan aşağı. Olimpiyat stadı da çok yağmur aldı o taraflar. Bir de bazı zamanlarda böyle yanlış krampon tercihleriniz de bu tip hatalara sebebiyet verebiliyor. Ama ben zeminden kaynaklandığını düşünüyorum tamamıyla ama zeminin de çok ıslandığını, çok yumuşadığını unutmamak gerekiyor. Bugün hakikaten yağdı. Yani İstanbul'un barajları %2, %3 su almıştır bugün. Berekettir. Yaz tabii ki. İsmail Kartal rotasyondaki oyuncularına daha fazla dakika vermesi gerekir ki ihtiyaç halinde hazır halde bulabilsin. Değişiklikler daha erken olabilir. Bunu katılıyorum. Yani artık 5-1 yakaladıktan sonra hemen böyle bir 3 değişiklik yapabilirdi Fenerbahçe ama ne olursa olsun yine de bana soracak olursanız eğer Emre Mor ve Batshuayi fark oluşturabilecek kadar süre aldılar ama Ben onlardan daha, çünkü çok boş alan buluyordu Fenerbahçe artık İstanbulspor karşısında. Biraz daha etkin bir futbol bekliyordum. Benim düşündüğümü ortaya koyamadı ikisi de. Ne Batshuayi ne de Emre Mor. Tadic 11'e 7 penaltı yüzdesinden bahsetmiştim size. Halil İbrahim Kurt da bunun kötü bir sayı olduğunu söylüyor. Sevim Kahraman bir şey yazmışsın ama ne yazdığını anlamadım. Harun da geldi buraya. Harun hoş geldin. Böylelikle İstanbulspor Fenerbahçe yayınını tamamladık. Bakalım şimdi Galatasaray Konyaspor karşılaşması zirvede nasıl bir tablo çıkartacak ortaya. Lütfen izledikten sonra bu yayının linkini sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Ricam odur ki bir kez daha bol bol beğenin ve mesaj bırakın. Görüşmek üzere.